Hamiyet Hanım, hanımım bir şey diyeceğim ama canını sıkma sakın.
Ne oldu Sultan?
Yusuf Bey'in misafiri varmış ya.
Evet.
O Betül Hanım'mış.
Hangi Betül?
Yusuf Bey'in İstanbul'daki Betül'ü.
Erkencisin ha?
Öyle valla. Havasından mı suyundan mı bilmiyorum, sabah 7'de uyandım. Hemen de buraya geldim.
İyi ettin.
İşin yoksa tarlalara gidelim. Yani sonra da bana Kapadokya'ya gezdir. Yani arkadaşlarım anlata anlata bitiremiyor. Ben de çok merak ettim.
Tamam.
Tabii bir de Ihlara Vadisi'ni görmek istiyorum.
Vay vay vay. Pardon. Ha, annem arıyor.
Aa, selam söyle.
Efendim anne.
Yusuf'um. İstanbul'dan gelen misafirin Betül'müş öyle mi?
Evet anne. Selamı var sana.
Aşk olsun sana oğlum. Yani kızı el gibi otel odalarına mı yerleştirdin? Haber vereydin ya oğlum. Konakta bir oda hazırlatırdı.
Sağ ol anne, böylesi daha uygun.
Tamam çocuğum. O zaman iftara getir. Özledim Betül kızımı.
Tamam, kendisine sorayım. İsterse getiririm. Annem seni akşam yemeğine davet ediyor.
Çok sevinirim. Hamiyet teyzeyle Münevver'i ben de çok özledim.
Tamam anne, akşam Betül'le birlikte geliriz.
Bekliyoruz. Çok geç kalmayın ha.
Tamam.
Sultan, akşama Yusuf'la Betül yemeğe geliyorlar. Ona göre hazırlığınızı yapın.
Ne güzel oldu ya. Ne zamandır görmüyorduk Betül ablayı.
Ha, akşamki yemeği Havva yaptı değil mi?
Evet hanımım.
İyi. Söyle ona gene böyle alengirli bir şeyler yapsın. Betül sever öyle şeyleri.
Tabii.
Vallahi bravo teyze. Nasıl bozduğunu gördük işi.
Ne bileyim ben. Yusuf kızın yüzünden çok acı çekti diye az söylenmediydi ardından. Geldiğini duyunca gönül koyar engel olur dediydim.
Öyle olmadı ama. Bu arada ben o kadın için değil yemek yapmak, çorba kaynatmam haberin olsun.
İyi günler. Bir müsaade etsen de girsek.
Çok güzel bir konakmış. Galiba burası Kapadokya'nın merkezi.
Girelim mi içeri?
Aman efendim, aman efendim. Hoş geldin Betül kızım. Ay ben seni çok özlemişim. Ha?
Ben de sizi çok özledim Hamiyet teyzeciğim. <laughs>
Ne gerek vardı bunlara, sağ ol.
Betül.
Münevver.
Hoş geldin.
Ne kadar güzelleşmişsin sen.
Ay teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Hoş geldin kızım.
Merhaba Yılmaz amca. Bugün şirkette odanıza uğradım ama çıkmışsınız.
<laughs> Kızım ben artık şirketi sadece zaman öldürmek için kullanıyorum. Yusuf mektebi bitirip de şirketin başına geçtiğinden beri artık işlerle hiçbir alakam kalmadı.
Hadi geçelim mi artık masaya?
Evet hadi, hadi buyurun.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Betül, nasıl buldun buraları?
Vallahi iş güç arasında görebildiğim kadarıyla çok güzel bir yer. Anlayacağınız kadarıyla Yusuf'la çalışmaktan pek fazla fırsat bulamıyorum gezmeye.
Ay oğlum ne kadar ayıp. Kızı gelir gelmez işe mi boğdun?
Anne beraber çalışalım demesem geleceği de yoktu.
Organik tarım işine sen ne diyorsun Betül?
Bence çok iyi bir atılım. Hatta Yusuf geç bile kaldı. Yani birçok üretici bir sürü organik ürünlerle pazar bile kurdu.
Geç olsun da güç olmasın hanım kızım. Zaten Yusuf inanmadığı, araştırmadığı şeyin altına imza atmaz.
Bebek mi var evde? Ne oldu? Yanlış bir şey mi sordum?
Yo. Evet, evde bebek var.
Sen mi evlendin Münevver?
Hayır.
Bebek benim Betül. Girebilir miyiz?
Tabii. Biraz gazı vardır rüzgarın.
Yusuf. Çok tatlı bu. Kucağıma alabilir miyim?
Tabii.
Allah'ım ne kadar küçük. Peki test sonuçları ne zaman gelecek?
Yakında çıkar.
Peki ya çocuk senden değilse o zaman ne olacak?
Sonuçlar çıkınca bakacağım. Burada durmaz herhalde.
Biz daha fazla rahatsız etmeyelim.
Bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin.
Aşk olsun Yusuf. O kadar telefonda konuştuk. Neden hiç bahsetmedin?
Denk gelmedi demek ki.
Yusuf, oğlum kahveleriniz geldi.
Hadi çıkalım dışarı.
Yusuf. Pardon, bir bardak su alabilir miyim?
Pınar! Betül Hanım'a bir bardak su getirir misin?
Tabii Yusuf Bey.
Her şey için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağı kadar zahmet etmeyin.
Ay ne zahmeti kızım.
Lütfen Hamiyet teyzeciğim, gerçekten içime sinmeyecek. Ben burada vedalaşayım sizinle.
Ay vedalaşmak da ne demekmiş. Her zaman bekliyoruz. Gene gel.
Bundan sonra sık sık görüşeceksiniz zaten anne.
Buraları çok sevdim, inkar edemeyeceğim. Ama sürekli de gelip kalamam biliyorsun. Arada sırada gelir giderim. İyi geceler.
Güle güle kızım, güle güle.
İyi geceler Betül. İyi geceler. Görüşürüz.
Ben Betül'ü bırakıp geliyorum anne. Siz beklemeyin. Üşürsen şalı geri isteyelim kızlardan.
Gerek yok.
Yusuflar mı çıktı?
Eski sevgilisini elleriyle bırakmaya gitti herhalde.